Doğa Koruma ve Milli Parklar 11. Bölge Müdürlüğü tarafından Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından biri olan Kızılırmak Deltası'na konulan fotokapanlar, nesli tükenme tehlikesi altında olan birbirinden farklı canlıları kayıt altına aldı. Karacalar, çakallar, tilkiler objektiflere yansıdı. Hem havadan hem de yerden deltada nadir görülen canlılar görüntülendi. Tabii güzelliğiyle hayran bırakan Kızılırmak Deltası'nı bu yılda binlerce kişi ziyaret etti. 2023 yılında 31.800 kişi deltaya uğradı. Ekolojisi bakımından çok önemli bir yere sahip deltada, Aralık ayında güneşli havanın tadını çıkaran bazı hayvanlar havadan görüntülendi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Samsun Şube Müdürü Samet Yılmaz ise şunları söyledi.
Burası kuş fotoğrafçıları ve doğa fotoğrafçıları için önemli bir durak noktasıdır. O yüzden her yıl buraya ziyaretçi akını yaşanmakta. 2023 yılında da 31.800 kişi şu anda giriş yapmış bulunmaktadır. Alan içerisinde 365 tane kuş türümüz tespit edilmiştir. Bunlardan 152 adeti bu alanda üremektedir. Bu yüzden ekosistem açısından çok önemli bir yer olarak kendini göstermekte. Biz de buranın korunması için yine ekiplerimizle birlikte fotokapan kuruyoruz bu alanlara. Buralarda hem kaçak avcılığın önlenmesi hem de yaban hayatının gözlemlenmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu fotokapan çalışmaları sonucunda karaca, yaban domuzu, çakal, tilki ve susamuru gibi memeli hayvan türlerimizi tespit ettik. Buraların doğal yaşam alanlarını kontrol ediyoruz ve kaçak avcılığında önüne geçiyoruz.